Anne baba verilmiş, otozomal çekinik olarak kalıtıldığı gösterilmiş. Eylül ve Mert, e, bakın Eylül ve Mert'i görüyorsunuz. Bunların e, aynı fenotipte doğacak çocuklarının aynı fenotipte olma olasılığı hangisine doğru verilmiştir diyor. Eylül ve Mert'in anne ve babası Eylül'ün kardeşi küçük A A olduğu için koyu renkli olanlar Eylül ve Mert'in anne babası büyük A küçük A olacaktır. Eylül'ün genotipi ne olacaktır? Büyük A olduğu kesin. Mert'in genotipi boyandığı için küçük A olduğu kesin. Ee, o halde Eylül'ün anne ve babası büyük A küçük A'ya bunları çaprazlarız. Eylül e, küçük A işte monohibrit çaprazlamada neydi? üçe bir oranındaydı. O bir oranı küçük A olması yok. Çünkü Eylül boyanmamış. E, dominant olduğu kesin. Ama dominantlardan e, homozigot olma olasılığı bir bölü üç, heterozigot olma olasılığı iki bölü üç. Mert de küçük A küçük A. Şimdi bunların her iki e, homozigot haliyle heterozigot haliyle bakın bu şu taraf bu tarafta homozigot olma halini, bu tarafta da heterozigot olma halini çaprazlıyoruz Mert'le. Ve iki, bütün çocukların aynı olma olasılığını e, dediği için e, aynı olma olasılıklarını her iki çaprazlamada çarp, e, çarpacağız. Arkasından da toplayacağız veya dediği için. Büyük A büyük A'dan büyük A küçük A olma olasılığı. Şimdi büyük A büyük A e, gelme olasılığı ne? Burada monohibrit çaprazlamada iki bölü üç oranında heterozigot bir bölü üç, hani bir iki bir ya monohibrit çaprazlama bir bölü üç, bir bölü dört demiyoruz çünkü bize sadece dominant e, Eylül. O yüzden bir bölü üç olarak alıyoruz. Eylül eğer büyük A büyük A ise Mert'le olan F çocuklarında hepsi tümü büyük A küçük A olur. Heterozigot olur. E, dominant olma olasılığı da üçte birdi. Büyük A olma olasılığıyla e, dominanttan bu şekilde bu çaprazlama yaptığımız için bir bölü üç oranını çaprazlıyoruz. Burada ne bulduk? bir bölü üç olasılığını bulduk. Eğer Eylül büyük A küçük A ise yine Mert'le çaprazlamasında çocuklarının yarısı büyük A küçük A, bir bölü ikisi, bir bölü ikisi de küçük A küçük A olacak. Yani yarısı küçük A A fenotipinde. Onu almıyoruz. Bize e, dominant, Eylül dominant olduğu için heterozigot dominant olan bir bölü iki alıyoruz. E, çarpı bir de neydi? Eylül'ün büyük A küçük A gelme olasılığı iki bölü üçtü. Yani üç ihtimalden bir tanesinde dominant, homozigot, bir ta iki tanesinde ise heterozigottu. O yüzden bir bölü iki ile iki bölü üç A A olma olasılığını yani şuradaki şeyden çarp, çarpıp onda ne buluyoruz? bir e, bölü ikiler sadeleşiyor. bir bölü üç buluyoruz. İşte birinci bulduğumuz bir bölü üç ile veya dediği için ikinci bulduğumuz bir bölü üçü topladığımız zaman büyük A küçük A olma olasılığının iki bölü üç olduğunu buluyoruz.